Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Yeni atamalar ile karşınızdayız. Bu videomuzda mülakatsız lise, ön lisans ve lisans mezunu olmak üzere toplam altı yüz otuz dört memur atamasından bahsedeceğim. Hemen detaylara geçelim. İlk üniversitemiz İstanbul Cerrahpaşa Üniversitesi'nden geliyor. Toplam elli altı tane memur alımı yapılacaktır. Bazı kadrolarda baraj puan istenmemektedir. Bazı kadrolarda en az altmış, bazı kadrolarda ise en az yetmiş istenmektedir. Başvuru resmi siteden online olarak yapılacaktır. Son başvuru tarihi de yirmi altı Mayıs'tır. Başvuru linki ilk yorumdadır. Oradan başvuru yapabilirsiniz. İkinci atama İnönü Üniversitesi'nden geliyor. Toplam beş yüz elli dört alım yapılacaktır. K P S S baraj puanı bulunmamaktadır. iki bin yirmi iki K P S S puanı olanlar başvuru yapabileceklerdir. Başvurular maalesef şahsen Personel Daire Başkanlığı'na yapılacaktır. Son başvuru tarihi yirmi altı Mayıs'tır. İlan metni ve kadro dağılımı da ilk yorumdadır, inceleyebilirsiniz. Son atama ise Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi'nden geliyor. Toplam yirmi dört alım yapılacaktır. K P S S'den en az altmış beş ve üstü alanlar başvuru yapabileceklerdir. Başvurular yine maalesef şahsen Personel Daire Başkanlığı'na yapılacaktır. Son başvuru tarihi ise yirmi beş Mayıs'tır. İlan detayları ve kadro dağılımı da yine ilk yorumdadır. İncelemeyi unutmayınız. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Atama haberleri geldikçe Rehber Hocam YouTube kanalında olacaktır. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.